Evet değerli izleyicilerimiz, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Nasılsınız? İyisiniz?
Kuyulu Köyü'nde sokakları geziyoruz. Bizim bildiğiniz gibi bu programın formatımızda öyle önceden haber verme yok. Gidiyoruz, o anda köylüler ne iş yapıyorsa, ne iş görüyorlarsa biz de hemen yakalıyoruz, sohbet ediyoruz. Bir baktık ki ağabeyimiz almış kışın ortasında eline hızar makinesini, burada gariban bir görmüş, girmiş, yanaşmış, kesiyor. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Nasılsınız?
Ya Allah biz iyiyiz, siz nasılsınız? Bu ağacın, ağaç sana ne yaptı? Bu ağacı niye kesiyorsun sen?
Şimdi bu ağaç kurumuş. Biz de diyor kışı değerlendirelim.
Ağaç kurudu, şey yapacaksınız, odun.
Evet. He.
Odun.
Evet, odun yapacağız.
Sizin mi bu? Sizin mi bu?
Evet, bizim.
Öyle mi? Peki bu kaç yıllık bir iğde ağacı? İğde değil mi bu?
Bu iyi de bu şöyle böyle 30-35 yıllık bir ide.
Kaç yıllık bir iğde ağacı? Kim dikmiş bunu?
Bunu Osman Aslan dikmiş.
Osman Aslan sizin neyiniz oluyor?
Bizim emmimiz oluyor.
Emmin dikti.
Evet.
Peki Osman Aslan kendisi yaşıyor mu?
Yok, kendisi vefat etti.
Kendisi vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Sağ.
İşte sen de bugün güzel kurudu kesiyorsun, öyle mi?
Evet. Evet.
İşte.
Evet. Tabii.
Kim dikecek, kim sefasını sürecek, öyle değil mi?
Aman ne ya.
Pekala, isminiz neydi?
İsmimiz Bayram.
Bayram abi. Bayram abi Kuyulu köylü müsün? Bu köylü müsün?
Ben aslım Kozluklu da Kuyulu'da oturuyorum.
Hı.
Yani bu köylü sayılırım.
Kaç senedir buradasın?
Biz 35-40 senedir buradayız.
35-40 senedir buradasın. Peki ne yapıyorsun?
Evet.
Ne iş görüyorsun?
Biz burada çiftçilik işte hayvan, kayısı.
Çiftçilik yapıyorsun, hayvancılık.
Evet.
Hayvan ne var?
Hayvan inek var, işte birkaç tane erkek dana var. Besi yapıyoruz.
Besliyorsun, öyle mi?
Evet.
Peki Bayram abi yaş kaç oldu?
Yaşım 45.
45.
Evet.
Ağabey ne oldu sana böyle ya? Bu 45 yaşında saçı sakalı yün gibi etmişsin.
Ya.
Hele bak ya, yün gibi etmişsin. Ne oldu sana ya?
Ya abi ne demek işte şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin şeyi işte.
He? Yani yaşadığımız ortam belki yoksa şey mi, avrat mı biraz zulmediyor?
Biliyorsun işte. He, yaşa.
Nasıl oluyor?
Avra zulmetmiyor da şimdi geçim kaynağı çok zor.
Öyle mi? Ha, geçimden dolayı yani.
He, geçimden dolayı yani.
Yani avratta tarafta sıkıntı yok diyorsun.
Yok, avrattan sıkıntı yok.
Külfet kaç tane?
Külfet 4, 4, 5, 5 tane, 5 tane.
Dur bir dakika, niye o 4-5 tane? Hayırdır? <laughs>
5 tane. <laughs> Bir tanesi gelin oldu.
Ha, genel olanı söylemiyoruz.
He.
Peki kaçı kız kaçı oğlan?
4 tanesi kız, bir tanesi oğlan.
Ne zaman birini gelin ettin? Ne zaman gelin ettin?
Evet. Şöyle böyle 2 seneye yaklaşık.
Nereye verdin? Nereye gittin?
Malatya merkez.
Malatya merkeze.
Evet.
Enişten nereli?
Eniştem Halikenli.
Halikanlı. Peki diğerleri nerede çocukların?
Diğerleri burada köyde.
Yanındalar mı?
Evet.
Büyükler mi?
17-18 yaşındalar.
Ne yapıyor? Gidiyorlar mı?
3 tanesi okuyor.
Üçü okuyor.
Evet, bir tanesi de bitirdi evde. Kur'an kursuna gidiyor.
Bitti. İyi, Allah kabul etsin. Güzel. Güzel.
Razı olsun.
Peki Bayram abi, sana kolay gelsin. Peki şey mi, kış odununu yaptın değil mi?
Sağ olasın. Kış odunu yaptık. Bu burada çürüyor.
Yaptın, bunu da arada
Dedik bunu da kışın boşuk değerlendirek.
arada çıkarıyorsun öyle mi?
Evet. Evet.
Peki Bayram abi sana kolay gelsin.
Sağ olasın.
Aman dikkat et, kızar tehlikeli.
Tabi tabi.
Biliyorsun değil mi kızar? Evet.
Biliyorum ya, hızarı biliyorum.
Yani şey iyi kullanabiliyorsun.
Tabi he.
Aman Allah göstermiyor.
Hızar çok tehlikeli.
Allah göstermiyor, eline koluna gelmesin.
Yok, Allah razı olsun.
He, aman ha. Peki kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hadi.
Allah.